T Gaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz ama nasıl oynuyoruz? Ha, Clash Royale'e girelim bir. Arkadaşlar yetmiş dört abone olmuşsunuz. Çok teşekkürler. Abone olanlara, videoyu like atanlara. Yeni bir deste ayarladım arkadaşlar. Bu deste arkadaşlar çok işe yarıyor arkadaşlar. Bayağı kişi de kullanıyor. Arkadaşlar dün bana markete Kara Prens düştü. Ben de Kara Prens aldım. Bu sayede de bayağı iyi bir deste hazırladım. Deste de bu arkadaşlar. Ama şu anlık bu desteği kullanıyorum. Ben bayağı biraz düşmüştüm. Yine yükseldim. Ve bir tane savaşa gireyim arkadaşlar. iki bin yapıp ay ben onu parayla alsaydım keşke. biniciyi altıya basacaktım arkadaşlar. Arkadaşlar çok hem iksir yani şeyi iksir toplayıcısı artı bir de iksir oranı düşük olduğu için online yani çok online bir şekilde asker atabiliyorsunuz arkadaşlar. Geç attık. Bir kere vurduk. Tamam. Arkadaşlar şu iskeletler çok işe yarıyorlar ya. Onu ben size söyleyeyim. İksir toplayıcımızı da yerleştireceğim şimdi. on x olunca. Arkadaşlar yüz abone özel bir video atacağım. yüz abone olunca. yüz abone olmaya deyip de çekiyorum. Zehiri var arkadaşlar. Biz de şuradan hemen önüne atın arkadaşlar. Şeyi vurmasın. Şarjı vurmasın arkadaşlar. Prens de üç levelmiş. Bizim için iyi bir durum değil. Al işte. Aldık en azından arkadaşlar. Hadi bir iki kere de vur. Çok iyi. Şu silahşörler arkadaşlar çok işe yarıyor ya. Gerçekten. Böyle biraz daha ortaya koymaya çalışın arkadaşlar. Çünkü iki kulede online oluyor. Bu sayede de bayağı yani erken öldürebiliyorsunuz biniciyi. Hani zehirine. Silahşör de oradan boşa gitti.
Şimdi heh, bu üçlüyü buluşturun arkadaşlar, çok iyi işler yapıyor. Aa, kuleye vurdurtamadım. Kuleye vurdurtamadık arkadaşlar. Aa, ben orada silahşörü yollayacaktım. Olamaz. Aa, ben oradan silahşörü yolladım. Biniciyi atmış. Tamam, çok iyi. Hadi be. Prens de atmasa. Berabere kalacağız bu arkadaşlar. Ama biz daha çok hasar verdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi zaten biz vermeyeceğiz bu maçı. Tam berabere kaldık. Arkadaşlar bu videoda iki tane savaş yapacağım. Şimdi biniciyi altıya basayım. altı level oldu binicimde. Çok iyi oldu. iki yüz elli altı vuruyor galiba, aynen. Çok iyi oldu. Şimdi sıradaki hedefim silahşörü altı yapmak arkadaşlar. Arkadaşlar iskeletinizi yükseltmeye önem vermeyin. Zaten tek vuruşta öldüğü için gerek yok. Yani biz bu savaşı da yapalım. Şimdi ilk başta iksir toplayıcımızı yerleştirelim. Önceki arkadaşlar zehir olmasaydı zaten alırdık büyük ihtimalle. Şöyle bir alev topunu yollayayım. dokuz level barbarları var arkadaşın. Sıkıntı olabilir bizim için. Gördüğünüz gibi kolayca hallettik arkadaşlar. Bir tane daha iksir toplayıcı yerleştireceğim arkadaşlar.
Şimdi bu üçlüyü yerleştirelim. Bayağı iyi iksir kasıyoruz. Aa, önüne getiremedim. Bir kere tamam. Valkür de vuracak bir kere. Arkadaş barbar. Tamam. Çok rahat bir şekilde savuşturduk orayı. sekiz level. Galiba bu arkadaş dokuz levele yaklaşmış ya. Bayağı iyi kartları var. Büyücüsü altı level. Önüne geçme silahşör. Şu Valkür'ü önüne alsan. Tamam, binici vurdu. Şu ana kadar bir kere vurdu galiba arkadaşlar. Şimdi çarpı iki geldi. Barbarlarını oradan bir atalım. O da iyi bir şekilde savuşturdu. İyi geliyor, iyi geliyor. Kuleyi mi aldı lan? Minyonlarla kuleyi aldı. Yuh. Abi olamaz böyle bir şey. Minyonlarla kuleyi aldı. Hadi hadi hadi. Heh, çok iyi. Çok iyi döndük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şansı o minyonlar olmasa arkadaşlar orada. Minyonlar yani bu maçı kupa kaybetmemiz kupa kaybetmemesine. Abi şunları alın. Bu sefer de iyi geliyor. İki, iki kere beraber kalacağız galiba. Videodan önce bayağı bir galibiyet almıştım. Şu ateş topu olmasa. Yine yani hasarı biz verdik arkadaşlar. dokuz yüze kadar indirdik gördüğünüz gibi hemen. Donduracak galiba. Bu alamayacak arkadaşlar.
Arkadaşlar yine iki maçta da en çok hasarı biz, en çok hasar veren taraf bizdik. Bu arkadaşın yani bayağı kartları da iyiydi. Ama yine de galibiyeti, yani kupayı kaybetmedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deste çok iyi ve bu desteği kullanmaya devam edeceğim. yüz aboneye az kaldı arkadaşlar. Özel bir videoda atacağım ona. Videoyu beğendiyseniz sol alt köşeden, sağ alt köşeden beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Bye bye.